Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni serimiz Sıkıyorsa Gülme'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu serimizde komik ve eğlenceli videolara bakarak mümkün olduğu kadar gülmemeye çalışacağız. Bunu tam bir gülmeme challenge olarak nitelendirmeyin. Zaman zaman gülebiliriz. Rahatlamak için izlediğiniz videolar çünkü. Ama nereye kadar direndiğinizde yorumlara yazabilirsiniz. Şurada patladım, burada patladım diye.
Bakacağız. Kimin taşşağı daha büyükmüş.
Bakalım ben nerede tam anlamıyla patlayacağım. Videonun sonuna kadar dayanan herkese benden bir kişilik
O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
yatak yatak of. Daha fazla için de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İlk videomuz yine Fail Army'den geliyor. Allah seni kahretmesin. Ben küçükken buna benzer bir şey başıma gelmişti ama tabi bu kadar şeydi. Ya çocuk öyle bırakılır mı? Lan yağmurlu havada ne güzel kayılır oradan ha. <laughs> Ablayı tutun, çok gitti. Oo dayıcım, bu arada ben gülme challenge olduğunu bir nevi unuttum. E, güldüm. Çok da komik değildi yani bence. Evet. Gerizekalı herif. Oradan niye vuruyorsan? Lan! Babacım, onun ne işi var orada? Hayvan donmuş. Aha. Bura nere lan? Gülmedim. Bak. Bak. Hii. Balıklar gitti lan. Muhammed Salah mı lan o? Ya Muhammed Salah mı bilmiyorum ama başka bir Salah olduğu belli. Birthday to you. Pastanın yarısını yem... Hayır past... Lan ev yanıyor. Pastanın yarısını da yemişler ya yolda. Of. Güzel zıpladı ama sonu getiremedi. Dayıcım oradan tutma. Oradan tutma. Bir daha düşer bu. Bu dayı bir tekrar düşer. Rezal'ın. Daha kötüsü oldu. Komik bir videoydu. Beni birazcık zorladı bu. Manuel
What do you think to Izzy's tattoo? You what?
s**tim dövmesi. Teyzem de tecrübeli tabi. Allah! Baba çok şap. Geçen Türkiye'de bir tanesi böyle galiba çekiciyle mi ne ara sokaktan geçerken ve yirmi otuz tane arabayı böyle sol tarafını komple çizip geçmiş ya. Allah'ım sen gösterme, gerçekten kalp krizi sebebi ya.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Düşünsene abi, sabah bir kalkıyorsun, işe gideceksin, işe, güce gideceksin. Arabanın komple solu böyle çizilmiş ya da parçalamış, ezilmiş falan. Yani adamı dövsen dert, dövmesen dert. Nasıl yaptıracak onu? Sigortası var mı yok mu? Sigorta karşı yani kaos, kaos. Türkiye çok bir kaoslu bir şey yani şu an. Aa balığa bak. Kocaman lan.
Geri düşürdü. Allah sizi kahret. Allah, hırsız maymunlar. Baba bir de seçmece ha. Onun avradını. Lan sende boks eldiveni var, vur. Ne yapıyorsunuz lan? Allah. La abi inek de kovalamaz insanı. Ya eğer o gülen kız arkadaşıysa çok büyük rezil oldu. Çok zor. Bazen gerçekten kaçsan orada rezillik, kaçmasan götten vuracak falan yani. Zor abi zor. Vallahi erkeklik kolay değil.
Can't just take the light post. Come on.
Oğlum adam direkt sökmüş götürüyor lan.
What are we doing?
O ne öyle?
Bruh.
Bravo.
Who leg you done took, bro?
Ya abi Groza da çok yaptı bunu bana.
Oh my goodness.
Bak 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 hırsız. Yii. Anan hayır. İşte al alkolün zararları. Hii. Aa, kıyamam ben sana lan. Hayvanı evinden ettiler. <laughs> İşte hayvan uyuyor rüyası tam böyle olur ya, insanda düşersin böyle rüyanda, aynısını yaşıyor böyle. Ananız gerçekten düşmüşüm falan oluyor böyle hayvan.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Allah seni kahretmesin. Gerçi biz bunu her sene yaşıyoruz kurbanda ama benim kanalı kurtarmaya çalışmam. Tövbe tövbe. Abla sen kendini deli gibi bir şey yaptın. Değer mi ya bu kadar? Lan sen orada ne işin var? Düşme lan sakın. Hak ettin ama sen bunu. Ucuz yırttın ama hak ettin. Ya bu kaykaycılar da... Ay, bu güldürmedi mesela.
You just gotta push, jump, push, and
Aman ablacım bak gözünü seveyim.
oh.
Alamadı. Ee, ya, geçemedi. Abla Allah'tan donun var. Don olmasa bizzat götün gözükecek repliği geldi aklıma da o da yok galiba, anlamadım. Oha! <laughs> Bu videoda unusual videos. Bunun İngilizce okunuşunu tam bilmiyorum. Sen patilerini yerim ya. Lan eşeğe bak. Of. Bir saniye. Çok zor tuttum. Bak bu komikti.
Fire.
Oha.
У нас в головой вода, ты хочешь туда
Hayır, yıkma onları. Hayır.
twenty thousand bad bitches going private. Mm.
She make it clap.
Aa, hiç beklemiyordum. Şerefsiz ya, ya bunu niye yaptın mesela? Bunu nasıl düşündünüz? Niye yaptınız? Hani bazı şeyler düşüncede kalmalı, insan her şeyi yapmamalı falan hani. Lan. Oy yaptın. Yapma. İkinciyi yapma işte. İlkini yaptın, yapma. Ya senin alışını yerim ya.
Come on, come on, come on now, pull. Come on.
Kırıcı. Nasıl bir video lan? Baba patlar onlardan biri. Patlamadı lan.
Pasta for you.
I didn't want ricotta.
Oh, I'm sorry about that.
Siz yapmayın her challenge'ı be. Oha!
Never can get a doggy bag in peace.
Kamyona bak.
Oh, oh.
Lan!
Okay, this one was a lot more peaceful. They didn't jump at me, actually.
What the f-
No, no, get, <laughs> stop!
Oğlum hiç mi korkmuyorsunuz lan şöyle şeylerden? İnsan böyle bir irkilir en azından. Tipe bak.
É pesado?
Aa! Ben bunu yedim. Ben bunu yedim. Aa, çok kötü videoydu. Gülsem gülmesem şu an her şey çok kötü şu an. Dayıcım. <laughs> Ya bu ne ya? Buna patladım işte abi. Buraya kadar dayandım ama güzel oldu. Böyle gülmemiştim hiç. Ama çok iyi videoydu. Aa! Diye bağırıyor ya. Lan! Adam suyu kesti. Ablacım yemekten bayıldı. Helal lan sana. Atla. Aa, o plastik hep götüne falan girdi onun değil mi? Ve kırılan yerler falan kalan. Ah.
The blue one. Look at this.
Ne yapıyorsun lan?
So I'm outside waiting for you, but you might have to pull on the other side of the street. They falling out the
Ya böyle resmi insanlar salak saçma şeyler yaşayınca inanılmaz gülüyorum ya. Dayanmak istemesem patlardım buna da mesela. Ay örümcek. Abi hiç sevmem örümcek. Allah seni kahretmesin, nasıl tutturamıyorsun örümcek, şimdi harekete geçecek. Şimdi böyle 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 etrafa gidecek. Bende örümcek fobisi var abi ya. Baba kap. Şöyleyim böyleyim diyen kızla ta-
Nothing.
Bu... Belki de kızın bir YouTube kariyeri bitti.
I'm your first friend.
Os.
Baba <laughs> Baba bu tam olmadı gibi sanki. <laughs> Allah seni kahretsin gerizekalı. Ya one job ya, bir tane böyle yapacaksın sadece. Başka hiçbir görevin yok senin orada. Her neyse arkadaşlar, umarım hoşunuza giden video olmuştur. Daha fazla bu seriden isterseniz, daha komik video önerileriniz varsa da aynı şekilde bana Instagram'dan da gönderebilirsiniz. Yorumlara da gönderebilirsiniz, yazabilirsiniz. Önerdiğiniz şeyleri de bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.